Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki video bugün kanalımızın 15. videosunda disiplini ve bu karakter özelliğimizi nasıl geliştirebileceğimizi konuşuyor olacağız. Öncelikle disiplin olarak tanımladığımız karakter özelliğini açıklamak ile başlayalım. Disiplin, sorumluluk bilinci, iş etiği ve düzenlilik ile açıklanabilen bir karakter özelliği. Temelde disiplininiz olduğu zaman bir işi daha kaliteli, daha kararlı ve daha düzenli bir biçimde gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki bir işi yaptığınız zaman elde ettiğiniz kaliteyi etkileyen pek çok etmen var. Zeka gibi, o işte daha önce elde ettiğiniz tecrübeler gibi. Ama tüm bu farklı özellikler arasında o işin kalitesini, başarısını en fazla etkileyen özellik sizin disiplininiz oluyor. Dolayısıyla hayattaki başarınız, hayattaki her konuda başarınız en çok sizin disiplininizden, sorumluluk bilincinizden etkileniyor. Ve biz de bugün bu kişilik özelliğinizi nasıl geliştirebileceğinizden bahsediyor olacağız.
Evet, disiplin gerçekten de aşırı önemli bir şey ve sadece kariyer ya da eğitiminizle ilgili değil, hayatınızın birçok alanında gösterdiğiniz başarıyla da ilişkili. İlk olarak kariyer ve eğitim kısmından başlamak gerekirse disiplinli olmak çoğu zaman yüksek zekaya, yüksek IQ'ye sahip olmaktan bile daha önemli yüksek performans gösterme konusunda. Araştırmalarla bu destekleniyor. Zaten geçen haftalarda da bahsetmiştik. Yani eğer IQ'nuz yüksek olsa bile eğer disiplininiz yoksa tam potansiyelinizi ortaya koyamıyorsunuz. Nitekim bu benim hayatımdan işte Boğaziçi Üniversitesi'nde de arkadaşlarımda çok sık gözlemlediğim bir olay. Yani zeki olsanız dahi bu potansiyeli tam olarak açığa çıkarmanız için iyi bir disipline sahip olmanız gerekiyor. Yine çok önemli bir noktada sağlık. Araştırmalara göre disiplinli insanlar daha uzun yaşıyorlar, daha sağlıklı yaşıyorlar. Bunun sebebi de aslında hayatları boyunca daha sağlıklı seçimler yapmaları ve bu şekilde hem fiziksel hem mental sağlıklarının daha iyi bir durumda olması uzun vadede özellikle. Yine aynı şekilde finans alanında, yani kişisel finanslarına baktığımız zaman bu insanlar daha çok biriktiriyorlar. Daha az dürtüsel oldukları için daha az dürtüsel harcama yapıyorlar ve gelecek planları diğer insanlara göre daha sağlam, daha iyi bir şekilde olduğu için geleceğe daha iyi hazırlanıyorlar. Yine Ruh hallerine ve yaşamda aldıkları tatmine baktığımız zaman normal insanlara göre daha iyi bir ruh haline sahipler. Çünkü yüksek disiplinle birlikte daha iyi, daha stabil ilişkiler kurabiliyorlar. Bu da daha stresli olmalarına ve daha yüksek bir yaşam doyumuyla ilişkilendiriliyor. Yani özetlemek gerekirse uzun vadede baktığımızda disiplin çoğu zaman yeteneği geçiyor. Yani zekanızı bile geride bırakabiliyor uzun vadede hayatın herhangi bir alandaki başarınıza baktığımızda.
Evet, Veys'in de söylediği gibi zeka gibi hayattaki her alanda başarının en önemli göstergelerinden biri olan bir özelliği dahi geride bırakabiliyor disiplin özelliğiniz, sorumluluk bilinciniz. Ve bu noktada zeka ile sorumluluk bilinci arasındaki en önemli fark ise birinin zekanın pek de geliştirilemeyen, belli bir yaştan sonra çok da değişmeyen, hatta belli bir yaştan sonra bir miktarda gerilemeye başlayan bir özellik oldu. Disiplin ise tam tersine hayat boyu sürekli geliştirebileceğiniz, sürekli daha yukarılara çıkartabileceğiniz bir özellik olması. Ve bu noktada disiplinimizi nasıl daha iyi geliştiririz, nasıl daha fazla sorumluluk bilincine sahip oluruz, nasıl disiplinli bir hayat yaşarız diye sorduğumuz zaman uygulayabileceğimiz bazı farklı metotlar olduğunu görüyoruz. Bunlardan tabii ki de ilki alışkanlıklar. Siz bazı sağlıklı alışkanlıklar edindiniz mi? Bir müddet sonra bu alışkanlıklar zaten hayatınızın bir parçası haline geliyor. Sizin rutininiz oluyor. Ve bu sağlıklı alışkanlıklar hayatın hangi alanda olursa olsun, bu finansal alanda da olabilir, ikili ilişkiler alanında da, kariyer alanında da uzun vadede bu alışkanlıklar birikerek, bu alışkanlıkların ürettiği sonuçlar birikerek sizi büyük başarılara ulaştırıyor. Bunun haricinde bu alışkanlıkları kolaylaştırmak için bazı spesifik algoritmalar da kullanılabilir. Çok basit algoritmalar. Örneğin gün içinde kendinize bazı hedefler belirleyebilirsiniz. Bazı spesifik noktalar belirleyebilirsiniz. Örneğin işim bittikten sonra akşam 5'te bir saat spor yapacağım. Spordan döndükten sonra 7'ye kadar duşumu, yemeğimi bitirip 7'de kendi kişisel projelerim üzerine çalışmaya başlayacağım. Ve 11'de de yatağa gireceğim diye kendinize bir sabit plan programı oluşturdunuz mu? Gün içinde hangi saatte ne yapacağınız belli oldu mu? Bu alışkanlıkları da sürdürmesi uzun vadede çok çok daha kolay oluyor. Bunun haricinde yine bir başka önemli metot ise zevkleri, hazları erteleyebilmek ki buna dair psikoloji literatüründe pek çok araştırma var. Özellikle yıllar önce yapılmış ve psikoloji dünyasında büyük ses getirmiş bir araştırmaya göre çocuklara bir şeker sunulduğu zaman bazı çocuklar o şekeri hemen anında almak istiyor, anında yemek istiyor. Bazı çocuklar ise o şekeri anında almak yerine yarım saat sonra aldıkları durumda iki tane şeker alacaklarını öğrendiklerinde bu durumda anında şeker alma seçeneğini erteleyebiliyor. Ve bu çocukları yıllar sonra tekrar gözlemledikleri zaman bilim adamları görmüşler ki anlık zevki erteleyebilen, hemen şimdi bir şeker almak yerine yarım saat sonra, bir saat sonra iki şeker almayı tercih eden çocuklar hayatta daha fazla başarılı olmuş. Hayatın çeşitli alanlarında daha iyi yerlere gelmişler. Dolayısıyla burada zevki erteleyebilme becerisi de yine oldukça önemli disiplininizi geliştirmek için. Bunun haricinde İngilizce bir kısaltma olarak SMART hedefler, yani Türkçe çevirisiyle akıllı hedefler oluşturmak yine oldukça önemli. Burada bu kısaltmanın her bir harfinin Türkçe açıklamasına bakacak olursak, bunun bize söylediği şey şu: hedefleriniz spesifik olmalı, ölçülebilir olmalı, erişilebilir olmalı. Hedefiniz, bu oluşturduğunuz alışkanlıklar, bu alışkanlıkların sizi götüreceği hedefler, amaçlar sizin hayat felsefeniz, hayattan istediklerinize uyumlu olmalı. Ve son olarak da tüm bu amaçların, hedeflerin bir deadline olmalı. Hangi vakte kadar bunlara ulaşabileceğinizi netleştirmiş olmalısınız. Dolayısıyla bu şekilde hedefler oluşturmak yine sizin bu hedeflere ulaşma ihtimalinizi, başarılı olma ihtimalinizi, disiplininizi artırma ihtimalinizi çok çok daha yükseltecektir. Bunun haricinde yine başka önemli bir nokta diğer insanlara karşı sorumluluk hissi. Siz hedeflerinizden diğer insanları haberdar ettiğiniz zaman bu insanlar da ister istemez sizden bir beklentiye girecek ve sizin onların size dair duyduğu beklentiye karşı hisleriniz, onların sizden bir şey beklediğine dair olan düşünceleriniz sizi bu alışkanlıkları oluşturma konusunda, disiplininizi daha da artırma konusunda daha fazla motive edecek. Ve son olarak ise alışkanlıkları oluşturmak, uzun vadede bu alışkanlıkları devam ettirmek şart. Ama bu alışkanlıklara sadece hayatınızın bir döneminde uygulayacağınız kısa şeyler olarak bakmak yerine kimliğinizin bir parçası olarak baktınız mı? Ben sadece haftada 3 gün spor yapıyorum demek yerine ben haftada 3 gün spor yapan, bedenine bakan sağlıklı bir insanın mentalitesine geçtiğinizi, bu alışkanlıkları kimliğinizin bir parçası haline getirdiğinizi, bunlardan daha fazla sonuç aldığınızı, disiplininizi çok daha hızlı bir şekilde arttırabildiğinizi görüyor olacaksınız.
Evet, bu konuda çok doğru noktalara değindim. Tabii ki herkesin günlük bir uygulama planı olmalı bu noktaları efektif bir şekilde uygulayabilmek için. Örneğin sabahları günlük tutma alışkanlığı ve günü planlama alışkanlığı oldukça faydalı olacaktır sizin için. Çünkü günü sabahtan planladığınızda kendi üstünüzde aslında bir baskı oluşturuyorsunuz ve sabahtan planladığınız için o günün istediğiniz gibi gitmesi daha olası oluyor. Öte yandan sonraki günün hedeflerini geceden planlamak da yine o günün sabah planlamak gibi faydalı bir strateji olabilir. Bunun dışında çalışırken işte pratik bazı disiplin alışkanlıklarını devreye sokmak sizin için faydalı olacaktır. Örneğin ben saat 7 olunca şu derse çalışmam gerekiyor, şu problemleri çözmem gerekiyor gibi alışkanlıkları uygulayarak disiplininizi pekiştirebilirsiniz. Yine disiplini pekiştirmenin başka bir yolu da abimin de bahsettiği gibi zevki, ödülü erteleme, yani micro delay İngilizcesiyle pratiği. Yani mesela örneğin sosyal medyaya mı bakmak istiyorsunuz ya da WhatsApp'a mı bakmak istiyorsunuz? Bunu yapmak istiyorsanız mesela bir 5 dakika erteleyin bunu ve bu süreyi gitgide arttırın. Ve bir noktada öyle bir yere ulaşacaksınız ki gerçekten iradeniz üzerinde güçlü bir kontrolünüz olacak. Bu sayede çalışmanızı işte sosyal medyaya bakmak gibi zararlı alışkanlıklarla bölmüyor olacaksınız. Yine hedeflerinizi gözden geçirmeniz çok önemli ve bunu haftalık, aylık, yıllık bir şekilde yapabilirsiniz. Spesifik bir örnek vermek gerekirse mesela şu kötü bir hedef. İşte yazın diyelim ki vaktiniz var ve diyorsunuz ki ben İngilizcemi çok iyi bir hale getireceğim.
Bir ay içerisinde mesela. Mesela bu kötü bir hedef. Neden? Çünkü spesifik değil. Hani İngilizce'de, İngilizcenin hani reading, okuma konusunda mı, dinleme konusunda mı, konuşma konusunda mı, yani ne konuda daha iyi hale getireceğim ve ölçülebilir değil yani. İyiden kastınız ne mesela? Yani bunun ölçütü ne? Ve tabii ki çok ulaşılabilir bir hedef değil İngilizceyi bir ayda iyi bir hale getirmek. Ama mesela şu iyi bir hedef. İşte yazın 3 ay vaktim var. O sürede ben İngilizce okuma yeteneklerimi mesela A1 seviyesinden B1 seviyesine çıkaracağım. Mesela bu oldukça gerçekçi, yapılabilir bir hedef. Aynı zamanda gerçekçi bir zaman sınırı da var. Bu sayede bu görevi yapma olasılığınız daha da artacak. Yani eğer çok ulaşılamaz, çok hırslı bir hedef koyarsanız yani o hedefin hani çeyreğine bile ulaşamayacaksınız. Ama o hedefin mesela yarısını koyduğunuz zaman gerçekten bu hedefe ulaşabildiğinizi göreceksiniz. Bunun yanında ilerlemenizi paylaşmanız, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla vesaire bu süreci kimliğinizin bir parçası yapmanızı sağlayacak ve sizi pekiştirecek, yani disiplinli, iradesi üzerinde kontrol sahibi olan ve sürekli iyiye gitmeye çalışan ama tabii bunu gerçekçi bir şekilde yapan bir insan olarak.
Evet, doğru. Doğru, tüm bu prensipleri uyguladığımız zaman zaman içinde göreceğiz ki her gün uyguladığımız bu disiplinli alışkanlıklar, her gün gösterdiğimiz bu sorumluluk bilinci zaman içinde bir kar topu etkisi gibi sürekli büyüyecek. Sürekli daha fazla başarı getirecek. Bu daha fazla başarı bizi daha fazla motive edecek ve bu motivasyon ile daha disiplinli olup yine daha da büyük başarılara ulaşabiliyor olacağız. Dolayısıyla burada süreklilik en önemlisi ki zaten disiplinin aslında en temelinde yatan özellik bu. Sadece bir gün değil, her gün disiplinli olduğunuzda başarı da kaçınılmaz olarak geliyor. Ve burada aynen bir kas gibi yaklaştığımız zaman bu kişilik özelliğine, bunun geliştirilebileceğini, eğitilebileceğini, daha iyi seviyelere çıkartılabileceğini anladığımızda her gün bunu başarmak için ufak bir alışkanlığı sürekli devam ettirdik mi zaman içinde o ufacık alışkanlıklar bile çok büyük başarıları getiriyor olacak. Ve biz de Bu haftaki videomuzla birlikte başarıda, hayattaki başarıda en önemli 3 temel özellik olan zeka, disiplin ve duygusal stabilite özelliklerinden ikincisini de işlemiş olduk. Geçen haftaki zeka nasıl geliştirilir videomuz ile birlikte. Gelecek haftada duygusal stabilite nasıl geliştirilir? Duygular, düşünceler nasıl daha iyi kontrol edilir? Bunun üzerine olan videomuz ile bu serimizi sonlandırıyor olacağız. O vakte kadar bizi desteklemek ve her hafta gelecek yeni içeriklerimizden haberdar olmak için videomuzu beğenebilir ve kanalımızı takip edebilirsiniz. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.